Kayıt başladı mı la? Ha evet başladı. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni gelecek olan Royal Pass'imiz A9 Royal Pass'imizi inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videonun ileriki dakikalarında Royal Pass'e ne geleceğini göstereceğim. Yani videonun son dakikalarına kadar kalmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdiden arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de şöyle bir hatırlatma yapayım. 2000 aboneye özel 2 adet Royal Pass çekilişimiz de olacak. Bu çekilişten de yararlanmak istiyorsanız aşağıdan şimdiden abone olun. Bildirimleri tümü de yapın ki Royal Pass çekilişini yapacağım videoda size de bildirim gelsin, sizin de haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Buraları dikkatlice dinleyin. Bakalım ne gelecek ne gidecek. Yani bakalım A9 Royal Pass'imiz nasıl. Şöyle ön kayıt yeri geldi arkadaşlar. İsteyen buradan ön kayıt yapabilir. Şöyle daha fazla diyelim. Buradan setlerimize bakalım. Arkadaşlar yükseltilebilir set olarak Ruhani Muhafız seti gelecek. Böyle galiba bu mu? Yok, bir bakalım. Şimdi ilk başta arkadaşlar 40. kademeye gelince destansı setimizi veriyor. Şu soldaki galiba. Aynen soldaki destansı setimizi veriyor. Araç olarak buggy gelmiş. Çevik ruh buggy. Güzel bir buggy bu arada. Ben hoşuma gitti ama benim buggy daha güzel duruyor. Birazdan gösteririm size hangi buggy olduğunu benimkini. Buradan daha fazlaya basınca burada gözüküyor zaten ne geleceği. 3 adet destansımız var. Şöyle başlık çok güzel değil, ben kullanmam onu. Yürüyen ölü seti var. O az önce hani sol taraftaki iki tane set yan yanaydı ya, sol taraftaki o setti. Kadının giydiği set de efsanevi olarak gelecek. Yükseltilebilir silah olarak da Uzi'miz gelecek. Ruhani muhafız Uzi. Bu arada Uzi güzel, yani kullanıyorum. Uzi'ye gelmesi iyi oldu. AVM gelecek. Honey Badger gelecek. Sonra ahşap nişan kılıcı. Kullanır mıyım bilmiyorum. Ben de yükseltilebilir pala var. Ruhani muhafız S12K'mız gelecek. S12K skinim yoktu bende. Royal Pass'i açınca gelecek. Yasak mühür sis bombası iyi. Yani arkadaşlar eski Royal Pass'lere göre bir tık kötü oluyor bu yeni gelenler artık, bilmiyorum nedense. Yine de iyi arkadaşlar. 720 UC'ye şimdiden ön sipariş verebilirsiniz. Ama arkadaşlar size tavsiyem, şimdi yeni Royal Pass gelince de göstereceğim. Şimdi göstereyim. Şimdi de göstereyim size. Arkadaşlar 720 UC'niz yoksa Royal Pass'i 360 UC'ye açabiliyorsunuz. Nasıl açılacağını size göstereyim. Şöyle biz niye buraya girdik? Ha. Şöyle Royal Pass'imize girsin.
5 minutes later.
Şimdi buradan geliyorsunuz. Elite Pass Plus basıyorsunuz buradan. Buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar burada ben 100'e kadar açtığım için burada 50 ve 100 oluyor. 50 ile 100. kademe arası oluyor. Sıfırdan 50'ye arkadaşlar 360 UC açıyorsunuz. Sonra siz 50. kademeye geldiğinizde tekrar elinizde 360 UC oluyor. O 360 UC ile de 51'den 100'e kadar tekrar açabiliyorsunuz. Şu an şu bölgede, yani bir kesitlerini bulabilirsem koyacağım. Şu an şu bölgededirler. Yani ben de açık olduğu için gösteremiyorum. 51'den 100'e kadar da yine 360 UC ile açıp yine bütün UC'nizi geri iade olarak alıyorsunuz. Yani 800, yani 720 UC'niz yoksa buradan uygun bir şekilde alabilirsiniz. İlla 720 UC gerek yok. Buradan da alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey göstereyim size. Info da vereyim. UC yerine girdiğinizde buradan 60 UC aldığınızda gördüğünüz gibi burada RP indirim kuponu var, 60 UC. İlk sıfırdan 50'ye 300 UC'ye açabiliyorsunuz ve oyun size 360 UC iade verdiği için 60 UC de kârda oluyorsunuz. Bu konudan da çok iyi. Umarım yani anlatabilmişimdir. Umarım anlayabilmişsinizdir. Şimdilik videom bu kadardı. Royal Pass'imizi tanıttık. Yeni gelecek Royal Pass'imizde başka bir şey gösterecek bir şey kaldı mı? Ona bir bakalım. Yani kalmadı diye düşünüyorum. Aynen, yükseltilebilir bir set olarak da bu gelecek. 100 seviye olunca erişilebilir. Bu güzel gözüküyor buradan. Kadının seti iyi, güzel, ince. Erkeğin seti de ince ama ben o kafayı kullanmam. Hoşuma gitmedi. Baki, cart, cut arkadaşlar. Umarım sizin için bu video güzel olmuştur. Umarım yeterince açıklayabilmişimdir, gösterebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu aşağıdan beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.